Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arpa şehriyeden pilav yapacağım. Tek arpa şehriye kullanacağım. Burada 2 su bardağı kadar arpa şehriyem var. Burada da 200 gram kıyma, 3 adet biber, 2 domates, soğan, 1 yemek kaşığı kadar salça, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, tuz, karabiber, pul biber ve reyhan kullanacağım. Kıymayı kavurduktan sonra yağ oranına bakacağım. Belki biraz da tereyağı kullanırım. İlk önce tavaya biraz sıvı yağını alıyorum. Gerçekten çok az, yani çeyrek çay bardağıyla. Ve kıymamı güzel bir kavuracağım. Yağ oranına bakacağım. Eğer gerekirse bir miktar da tereyağı koyacağım. Kıymalarım kavruldu. Bu kadar yağ yeterli. Eğer sizin kıymanız daha az yağlı olursa mutlaka bir kaşık da tereyağı koyun. Ama benimkisi yağlı yeterince. Ve şimdi soğan ve biberlerini ekliyorum. Bunlarla birlikte kavuracağım. Biber ve soğanlar kavrulduktan sonra salçayla da kavuracağım bir miktar. Baharatları tuz, karabiber, pul biber ve reyhan kullanıyorum. Ve bir miktar da domatesle kavuracağım. Burada 2 su bardağı arpa şehriye var. Bunları ekliyorum. Biraz da bu şekilde kavurayım.
3 bardak da sıcak su ekledim. Bunu da pişireceğim şimdi. Önce bir fokurdasın. Daha sonra ağzını ve altını kısacağım. Kısık ateşte pişireceğim. Pilavımız pişmiş. Tam yarım saat oldu. Artık yemeğe hazır, servise hazır pilavımız. Biraz dinlensin. Ve pilavımız dinlendi. Tek başına bir ana yemek bile olabilecek kadar güzel bir pilavımız oldu. Umarım hepiniz evinizde denersiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen. Harika bir pilav. Bunun yanına salata, yoğurt yeterli bence bir öğün için.